It is.
Hay.
My.
Abi. Uy oğlum o neydi lan? Adam ya, adam geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G Mobile'ımıza hoş geldiniz. Sağ altta da gördüğünüz gibi keskin kurma modundayız ve Shelter'a mükemmel bir şekilde atlayışımızı yapıyoruz. Bir önceki videoya verdiğiniz destekten dolayı çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hani bu videoya geçmeden önce bir like atarsanız, hani bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hocam altımda adam var benim, bir ses geliyor. Hocam ben buraya bir girmesem mi?
İşte geliyor özel harekat.
Bir taksi yolla, sana teslimim.
Nereye lan ne? Nereye? Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Hocam Araplara itaat dersi verirken Berkcan abi. Üstünde bir tane bot var, evet. Bot değil. Bot mu değil mi oğlum, anlamadım lan ben. Jamal diye bir Habibi kardeşimiz, Türk kardeşimize yumruk attı. Bot değil bu arada. Oy oğlum o neydi lan? Altımda adam var baba. Baba altımda baba geliyor geliyor geliyor. Adına tükürüyor. <laughs> Bir tane vurdum. Oy kalktı.
Clean. Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında. Dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor? İndir. Kaldığı şeyleri indir. Ne demek lan?
Bu arada arkadaşlar çok seriden like'larınızı atarsanız çok çok mutlu olurum. Ya bir de like atmışken bir de abone olursanız beni çok daha mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben nereye geliyorum? Şu tarafa doğru gitmek istiyorum ben ya. Bu arada arkadaşlar tekrar tekrar bunları söylüyorum ama bir önceki videoya verdiğiniz destekten dolayı cidden çok çok teşekkür ederim. Çok fazlasıyla destek verdiniz. Yani beş saatte bin beş yüzlük bir şeye geldi, izlenmeye geldi. Ben yani Videoda yaptığım tek şey doğruları söylemekti. Ve cidden doğruları söyleyince de çok fazla destek verdiğinizi fark ettim. Bundan sonra da doğruları söylemekten korkmayacağım. Benim birincisi mermim yok. Ama benim de mermi yok ya. Belki şu Melita'dan hani buraya doğru gelenler olabilir. O yüzden de bir şuradaki high ground'u alırsak. Bayağı high ground ama. Bayağı bayağı. <laughs> Bayağı high ground. Şuraya bak. Şu karşı tarafı alsam çok şey olabilir. Bence. Bir anda önüme adam çıkarsa Ramazan Ramazan. Oruçlu oruçlu bak tövbe estağfurullah.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah,
Hayale bile kötü bak. Oğlum her yer tövbe estağfurullah.
tövbe estağfirullah.
Koskocaman haritada kendimi çekmiş gibi hissediyorum. Bak nasıl üçlüsü yapıyor.
Adam modemi söktü götürüyor.
Abi. Abi. R T R. Çok seviyorum bu Arapları yemeyi öldürmeyi ya. Ver ver aga ver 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 ver. Tamam. Son on iki kişi kaldı bu arada. Güzel. Hoş. Hoşdur. Zaten çok iyi oldu. Hani böyle bir dört leş beş leş win almanız sizler için çok daha iyi olur. Hoşlara ban yemenizi öner arkadaşlar. Ben sizlere tavsiye. Seyfi buraya veriyor, ben oraya gidiyorum.
Türkçe ya, Türkçe ya. otuz yıldır konuştuğum dil ya.
P U B G'de mi sıkıntı var, bende mi sıkıntı var ayol? Ayol? Nasıl yani? Lan nerede vuruyorsun adamları? King alo. Ha ha ha. Ha. Oğlum oha. Oo rota gibi. Geldim işte dostum. Bekle bekle geldim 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 geldim. Bekle celladın geliyor bekle. O da gitti. Hadi bakayım. Kaldık baş başa bebeğim. Bebeğim gibisin, gel buraya gel. Gel gel gel. Gel. Hop. Yeah hocam. Adamın ismi beni sevdirtti kendini. Yes to G pekmez.
Bak ben bu işin şovundayım arkadaşlar. Hani ben de biliyorum düz yolda koşan adam vurmayı. Ben de biliyorum ha. Sonra da bot kaldı. Ben de biliyorum, ben bu işin şovundayım arkadaşlar, şovundayım. Gayet güzel bir maç. Gayet. bin iki yüz altmış dört hasarımız var. Ve on leşimiz var. Çok iyi bir maçtı. Çok iyi sohbetler, muhabbetler yaptık sizlerle. Bu arada arkadaşlar, yani bir like atarsanız, bir de abone olursanız beni cidden çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Stop shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, uh, y'all so Bruce Wayne, uh. If he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.